Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel videoyla daha karşınızdayım. Ancak mükemmel videomuzdan önce random hesap çekilişlerimizin ve de 1040 VP çekilişimizin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni ve bir hafta sürecek olan ve bir hafta sonrasında cumartesi ya da pazar günü açıklanacak olan 1040 VP ve de random hesap çekilişlerime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki de aynı ve çok basit arkadaşlar. 1. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak. 1 ile 5 arasında video ile alakalı, yani mesela maç güzel olmuş, cart curt tarzında anlamlı yorum yaz. Açıklamalarda linki vardır. Instagram adresimden takip et ve fotoğraflarımı ben Discord adresimden takip et değerli dostum. Ve tabii ki Discord'da aktif olanlar vesairelerde aktif üye oluyor, kazanmış oluyor, haberiniz olsun. Çekiliş demiş olduğum gibi bir hafta sonrasında açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine güzel mi güzel bir random hesap alma videosuyla daha karşınızdayım. Bu arada bazı dostlarımız bana neden sürekli random hesap videosu geliyor vesaire diye söylüyorlar. Bundan sonra eğer isterseniz normal videolarda gelecek arkadaşlar, ki istemenize değil, yakın zamanda demirden ölümse falan tarzında videolar kanala gelecek, haberiniz olsun. Bugün almak istediğim random hesabı şuradan hep beraber seçeceğiz arkadaşlar. Fiyatlarına bakacağız. Bunlar normaller, garantililer değil. Bunlar kostüm garantililer. Bir de burada e-postalılar var arkadaşlar. Yani buradan acaba ne alsam? Abi 1000 TL gördüm bak. Şu anda 1000 TL'ye bir random hesap almak istiyorum. Detay kısmına giriyorum ve e-postalı 20-100 kostümlü bir random hesap alacağım arkadaşlar. Bunlar da kostüm garantiler ve normal garantiler. 50-90 vesaire revaçta. Herkes bunu öneriyor. 50-90 öneriyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani 50-90 vesaire 120 TL şansınızı denemek isteyenler alabilir. Ama tabii ki zorunlu değil. 999 TL 90 kuruşluk random hesabımızın e-postası kesinlikle sorunsuz bir şekilde değişiyormuş. Değiştirmek için Riot'un sitesine gidiyorsunuz. Linkte bulunan e-postayı bir defa tıklayıp kendi e-postanızı girin. Ardından değişiklikleri kaydet butonunuza basın. Mailinize gelen doğrulama e-postasından maili onaylayın, artık hesap sizin diyorlar ve tüm hesaplarımız Avrupa serverındadır diye de yazmışlar arkadaşlar. Hesap satın almadan önce e-postasının doğrulamamış olduğu kontrol edilir. Satın aldıktan sonra hemen e-postayı değiştiriniz. Aksi takdirde teslimattan 10 dakika sonra hesabın başına gelebilecek hiçbir mesuliyeti üstlenmiyoruz diye bunu yazmışlar. Bak not düşmüşler. Burada önemli. Satın alımdan teslimata kadar uzanan bir video kaydına sahip değilseniz bahsettiğimiz 10 dakika içinde anında yeni bir hesap verebiliriz. Aksi bir durumla karşı karşıya kalırsanız mesai saatlerimiz içerisinde Canastek ekibimizle iletişime geçerek anında geri dönüş alabilirsiniz diye de buraya not düşmüşler arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ödepinden 1000 TL, bakın 1000 Türk Lirası verip random hesabımızı alıyoruz. Oyunumuza girip inceliyoruz. Oradan da dereceli maçımıza giriyoruz. Oyunda görüşürüm arkadaşlar.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi almış olduğumuz random hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde kostümleri inceliyorum ve bu random hesabı sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenler zaten belli. Abone ol, videoyu beğen, yorum yaz. Discord ve Instagram'dan takip et değerli dostum. Klasiklerden incelememize başlıyoruz. Şuradan hemen mevcutları açayım ve Bakalım bir tane asil klasiğimiz var. Full artı full. Tertemiz arkadaşlar. Başka animasyonumuz yok. Sadece ve sadece animasyonları saydığım için canınız sıkılmasın diye buraları hızlı şekilde geçiyorum. Bakalım frenzilerde neler neler varmış arkadaşlar. Yine bunlar da görmüş olduğunuz gibi animasyonsuz. Yani sadece animasyonları sayıyorum ki burada boş yere kostüm görmeyelim. Kardeşim direkt maça geçelim, maça. Dereceli maçta adam tokatlamam lazım. Ghost'lara girdim. Ghost'lar arasında bak bir tane gördüm. Prizma Ghost var. Bu parayla satın alındığı için tabii ki benim için güzel bir şey. Arkadaşlar ışık muhafızları şerif full artı full tertemiz. Bunun yanında bir tane de yağmacı şerifimiz de varmış. Arkadaşlar sever miyiz? Ben severim abi. Ben oynarım. Başka da yok galiba. Aynen yok. Stinger'larımız boş. Spectre'larımıza bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burada da şöyle yine Prizma Spectre'ımız varmış. Ya Prizma ne alaka? Ben pek çözemedim ama var mı? Var abi. Bakalım bakilerimize yine boş. En azından bakinin boş olması benim için hiç önemli değil. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Judge'lar var. Judge'lar da boş. Ya bunlar benim için çok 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 önemsiz. Bulldog'larımız aynı şekilde. Guardian'larda bir şeyler görüyorum. Yağmacı Guardian var. Full artı full. Ben bunun beyaz rengiyle oynarım aga. Harbi oynarım yani. Hazırsak Phantom, Vandal ve bıçaklara bakmak istiyorum. Phantom'lara girdim. Bir bakıyorum ki Spectrum Phantom var. Böyle beyaz rengi açık. Yanında Prizma Phantom'ımız da varmış. Ben beyaz rengiyle oynamak istiyorum. Seviyorum çünkü. Vandal'lara giriyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Girdim abi. Köken Vandal var. Full artı full. Yanında bir tane Aristokrat Vandal, ışık muhafızları ve de yağmacı Vandal var. Zaten yağmacı her hesapta bulunduğu için şaşırmıyorum arkadaşlar. Marşallarımız bakalım boş. Bismillah deyip operatörlere giriyorum. Yağmacı operatörümüz var. Ne diyorsun ya kanka? Yağmacıya bence en çok beyaz, bazen de siyah yakışıyor. Işık muhafızları operatörü de ikinci operatörümüz gayet temiz. Hesap baya baya dolu ve prizma operatörümüz de varmış. Arkadaşlar yani hesap parasına göre bence baya baya iyi yani diye düşünüyorum. Tabii ki bu şans tamamen şans arkadaşlar. Herkese böyle gelecek diye bir kuralımız yok. Böyle bir şey yok. Siz de almak isterseniz açıklamaların üstünden ödepinden alabilirsiniz demiş olduğum gibi ve Discord'dan, Instagram'dan vesaire takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Ares'imiz bu şekildeymiş. Bu arada bu videoyu sizlerden 200-300 like beklerim. Odinlerimiz umarım boştur. Bakalım. Boş. Ve bıçaklar. Bıçakları çok fazla merak ediyoruz değil mi arkadaşlar? Bakalım bıçaklarımızda neler neler varmış. Giriyorum abi. Altın afet hançerle başladık. Başlangıç muşta ışık muhafızı yadigarı. Bir kere ben bunun şu rengini kullanırım abi. Yoksa bu rengini mi? Bu bir tık sage rengi de ben bunu kullanırım abicim. Yanında prizma bıçağımız var. Bu arada hesapta prizma seti var galiba. Kitek bıçağı ve yağmacı bıçak da varmış. Hesapta galiba yağmacı seti de var arkadaşlar. Gerçekten hesap tam olarak bu şekilde de Vandal'ı değiştireceğim bu arada. Çünkü dereceli maç girmek istiyorum abicim. Işık muhafızları Vandal almak istiyorum. Bakalım rankını. Bu arada ışık muhafızları seti de var galiba. 64 saatlik bana varmış. Biz de o yüzden derecesiz maçımıza girelim. Derecesiz maçımızda görüşmek üzere. Bir zamanlar hesap ölümsüzlük 2 rankına kadar çıkmış arkadaşlar. Gerçekten baya baya iyi. Hesap aslında immortalmış yani. Bunu da buradan söylemek istedim maçımıza geçmeden önce.
Ya niye gülüyorsunuz ya? Yine delirteceksiniz beni ya. Niye gülüyorsunuz ya? Ne var komik, ne var ya?
Hadi lan şu bıçağı bir bak Kardo, Allah aşkınıza arkadaşlar. Bu arada hemen hızlı şekilde şuradan bir dakika. Şimdi ilk turdan abi Şerif ışık muhafızları alınmaz mı ya kanka? Vallahi alınır. Bu ne lan? Dünyanın en kötü sticker olabilir arkadaşlar bu arada.
Eğlence bitti.
Bir dakika, bir dakika. O entry'yi gördünüz mü peki? Kardeşim gel bakayım buraya bir.
Spike C'de düştü.
Bir gel.
Bir düşman kaldı.
Aynen budur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Diğer lavuk nerede? Oy lan kendim vurdum ettim ya. <laughs> İki tane kill'le beraber başladık arkadaşlar. O Jet'i Vol'dan vuruşumu gören var mı? Ben gördüm aga. Ben kendi puanımı verdim 10'da 10.
Allah Allah.
İkinci turdan tabii ki Vandalişko'muzu alıyoruz arkadaşlar. Yoksa Phantom mı alsak kral? Çünkü şu ikisinin uyumu görüyor musun? Hiçbir yerde yok. Are you watching? Ya güzel kardeşim yapma artık yeter de. Ama bak sen de yapma paşam. İzle vuruşu. Bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle bir şey var mıymış ya öyle? Aha.
Bir düşman kaldı.
Lan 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 lan. O da bende mi? Bende mi?
Spike A'da düştü.
Bende mi? Bende mi? Bende mi? Neredesin oğlum? Helal. Vallahi bak 5 tane kill'le beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim.
Dolduruyorum.
Spike neden bize düştü ya?
Spike C'de düştü.
<laughs> Onu yerler mi sence? Yemezler. Bak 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 bak. One tap attım. İzle.
Bir düşman kaldı.
Oy. Nereye kaçıyorsun lan? İşte budur arkadaşlar.
İşte budur Ertem, işte budur Ertem. İşte bugün senin hocam sünnet olduğun gece.
Bak double door vardır aga. Oğlum burada birisi yok muydu? Varmış arkadaşlar tabii ki de ya.
Bir düşman kaldı.
Harbi harbi varmış ya.
Spike A'da düştü.
Kardeşim at bakayım bir şeyler be abine. Helal. Abi bir şey söyleyeceğim takım. Takım fenalık ha. Yüncü One Tap gelir. Gelir.
Dikkat!
Yok artık be paşam.
Spike ortada düştü.
Oğlum ne oluyor? Hey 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 dostum.
2000 arası sensin. 90 98 arası.
Çekilin yolumdan.
Bu arada Reyna kardeşimiz bize böyle bir şeyler verdi arkadaşlar. Çekilin yolumdan mı? Nereye çekilek kardeş tam olarak? Oğlum nereye kuruyorsunuz lan?
Spike yerleştirildi.
Öldü bu. Birazcık geç öldü ama öldü sonuç olaraktan. Arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Dostum bir şey söyleyeceğim de. Double door geleceğini o kadar biliyordum ki. Yani o kadar biliyordum ki.
Ne yapayım?
Aha. İso. Of. İso. İso yat kardeşim İso.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum çok güzel vurdum.
Sen anan yani.
Sen bir öl. Aa buraya geldi.
Aslan parçacığı sen. Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Oo! Tertemiz. Helal takıma bak. Takım coştu usta, takım coştu. Bir de iyi mi diyorlar. Bazı dostlarımız benim rankımı bilmiyor lan, biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı dostlarımız benim rankımın ne olduğunu bilmiyorlar. Ben demir, bronz vesaire değilim. Ben bildiğimiz immortalım arkadaşlar. Yani kaç seneden beri Radiant'ta hiçbir zaman kasmadım. Haberiniz olsun.
Çekilin yolumdan. Dikkat dikkat.
Dostum.
Av başladı. Yük kalmadı ki.
Aha.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal. Abi bir şey söyleyeyim mi? Jet kardeşim neye uğradığını şaşırdı. 17 kill ile beraber ilk yarımızı tamamladık arkadaşlar.
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi ikinci yarıda Berk Aga'nız size hoppa size şov yapar arkadaşlar diye düşünüyorum.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
O ne la? Lan oğlum. Reis.
Bir düşman kaldı.
Yani senin orada ne işin var paşam? İso da bu arada arkadan lurk'te değil mi? Ödüm koptu diyor. <laughs> Maç çok hızlı bitti ya. Vallahi çok hızlı bitti arkadaşlar. Bak böyle olunca sinirleniyorum yani, anladınız mı? Ben istiyorum ki daha fazla böyle maç oynayayım. Daha fazla böyle adam vurayım falan filan. Ama 18 kill'in 18'i de çok tatlı. Böyle mis. Bazı maçlar vardır. 20 kill alırsın ama memnun kalmazsın. Bu harika bir maç. Gerçekten harika maç çünkü Haven map'inde özlemişim. Ezip geçiyorum şimdi Sage'cim. İzle kardeşim. Hareket belli.
Yerde kal.
Evet, hareket belli demiştim arkadaşlar. Bu kadar basit. Heal var mı? Eyvallah kardeşim. Reis paşam.
Bir düşman kaldı.
A'dan pushlamanız yok mu beyefendi? Acaba? Salak çocuk ya bak, 20 tane kill aldım. Şimdi ölecek. GG's. Arkadaşlar GGVP. YouTube Berk Yüncü. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. Gerçekten tertemiz bir mücadeleydi. Tertemiz bir maçtı. Random hesabımızla beraber maça girdik. Dereceli banı vardı. Biz de derecesiz girmek zorunda kaldık. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Açıklamaların en üstünden size ÖDP'nin ucuz ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz. Aynı zamanda hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve açıklamalarda linki vardı. Discord'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hesaba olan puanınızı yorumlar kısmında kesinlikle görmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.